Herkes bunu bilmez ama biz Sprunkiler biliriz. Oyun alanlarını çok severiz. Tahterevalliler, maymun barları, kumdan kaleler, ne istersen.
Aa, İlk ben bineceğim.
Tamam, sıkı tutun.
Ah, başım dönüyor. Ah!
Hey kalem!
Canavar! Kaydırak değiştiğini gördüm.
Ne hakkında konuşuyorsun sen?
Ben hiçbir şey görmedim.
Az önce döndün dostum. Milyon kere hem de. Ya ne hayal ediyorsun?
Evet, belki de öyledir.
Parkın sadece bir kuralı vardı. Gece olduğunda kimse giremez. Ben ise bunun sadece aptalca bir kamp ateşi hikayesi olduğunu sanıyordum.
Ha?
Ama yanılmıştım.
Hadi buradan gitmeliyiz. Gece buradan olduğunu bilmiyoruz.
Korkmuyorum. Aslında... Hmm, kaydırak hakkında konuşmak beni kaydıraktan kaymaya zorluyor.
D- d- dostum, hayır.
Oren'ı dinlemeliydim. O zaman bile bir şeyler yanlış gibiydi. Ama kaydırak beni çağırıyordu ve karşı koyamadım. Kayarken her duyguyu aynı anda yaşadım. Öfke, korku, sevinç. Ah, bu büyüleyiciydi. Tam o anda kaydırak ve ben bir olduk. Artık işe yaramaz bir plastik değildi. Sprunki kaydırağı tamamen canlanmıştı.
Aa! Freddy, benim Oren. Bunu yapma. Aa! Aa! Hayır, hayır, hayır.
Oren benim arkadaşımdı. Bir şey hissetmeliydim. Üzüntü, pişmanlık. Ama hissetmedim. Tek hissettiğim açlık, tekrar beslenme arzusu.
Ah adamım, bütün park yerle bir olmuş.
Olamaz. Hayır, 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 hayır. Kumdan kalem yine bozulmuş.
Burada ne oldu?
Yıkım olmalı. Şehir yeni ve geliştirilmiş Sprunki Mega Park için yer açıyor.
Wow.
Wow.
Bu saçmalık.
Çocuklar, şu anda kötü bir hisse kapıldım.
Kaydırak hala duruyor.
Harika.
Son gelen çürük yumurta.
Şey, dünkünden daha uzun görünüyor.
Hadi Gray, gidelim.
Abi bekle, önce salıncaklara gitmeye ne dersin? Seni sallayacağım hadi.
Tamam.
Çekil yolumdan kova kafa. Önce ben geldim.
Hayır, aynı anda geldik. Ha, aptallar.
<laughs> Daha ne duruyorsun Şevin? Buraya gel. Seni bekliyorum.
Ready? Orient?
Avlanmak sandığımdan daha kolaydı. Hepsi doğrudan bana geliyordu.
Wow, bu eğlenceli görünüyor.
Sen de hemen benden sonra deneyebilirsin.
Hey, bu haksızlık.
Teker teker hepsi tuzağıma doğru geldi. <laughs>
Vaa!
Gray, iyi misin?
Hayır, buradan çıkmamız gerekiyor. Şimdi.
Ne? Neden?
İşte bu yüzden koş.
Kapı kapanıyor.
Başarabiliriz. Koşmaya devam et.
Olamaz, beni yakaladı.
Benta!
Gray kaçmayı başardı ama önemi yoktu. Yediğim her Sprunki ile daha güçlü oldum. Daha büyük oldum. Daha güçlü ve daha aç. <laughs> Artık hiçbir şey beni durduramazdı.
Hepiniz hoş geldiniz. Sprunki Mega Park'ın büyük açılışını yapmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Tüm favori oyun alanı eğlencelerinizin evi.
Dur, dur, durun, orası güvenli değil, oraya giremezsiniz, tamam mı? Bu bir tuzak, Sprunki kaydırak var, canavar. Canavar mı?
Bu adam ne saçmalıyor?
Bu adam deli.
Hayır, onu gördüm. Hepinizi öldürecek, tıpkı Wenda'ya yaptığı gibi.
Tamam Gray, bu kadar yeter.
Hayır hayır, do do doğru söylüyorum, yemin ederim. Onlara ne yaptım bile. Hayır, daha durun. Beni dinlemelisiniz lütfen, lütfen.
Şenlikler başlasın.
Kendilerini tutamadılar. O Sprunkiler tıpkı benim gibi kaydıran gücüne teslim oldular. <laughs> Bugün hepsinin son günüydü.
Yardım edin lütfen.
Onları yeme, onları yeme.
Karnım zil çalıyor. Yemekler. Boşuna kaçıyorsunuz. Her türlü yemeğim olacaksınız.
Aa, o ses... Ready?
Evet ve hayır.
Aa, hiçbir işe yaramıyor. Bekle bir dakika. İşte bu. Sadece kendisi tarafından zarar görebilir.
Yine mi sen?
Seni yok edeceğim Ready.
Ah, tam bir aptalsın.
Belki de. Ama bu aptal günü kurtaracak.
Bu harika. Kendi kendini yiyor.
Hayattayız.
Bray bizi kurtardı.
Bu çılgıncaydı.
Başardın. Gerçekten başardın.
Evet. Sanırım başardım.
İşte böyle oldu. Her şey bitti.
Ya bekle. Ready nerede?
Ya da bitmedi mi? <laughs>